Evet, Rehavendors marka makinemizle alakalı kapının nasıl açıldığından, fiyat ayarlamanın nasıl yapıldığına varıncaya kadar size bir eğitim videosu düzenleyeceğiz. Birkaç dakikalık bir video. Ee, çok kompleks değil zaten. Hani bozuk para mekanizması nasıl yüklenir, ne tür yerlerde arızalar olabilir, bununla alakalı kısa bir tanıtım ve eğitim videosu olacak. Ömer Bey uzmanımız bu konuda.
Merhabalar.
Evet, kendisinden destek alalım. Bu öncelikle kapıyı nasıl açıyoruz bunda?
Kapıyı önce kilitleyelim.
Ayaklarından ayarlanacak.
Anahtarla, anahtarla önce kilidi açıyoruz.
Sola doğru
Sonra sola doğru çeviriyoruz.
hafif bastırarak sola doğru çeviriyoruz.
Evet.
Sağa doğru zorlarsanız kilidi kırabilirsiniz. Sola doğru.
Çok kırılacak bir kilit de değil ama zorlamamakta fayda var.
Yine de dikkat etmekte fayda var.
Ee, bunlar e, tozların koyulduğu kanisterler. Buraya çikolata, süt, şeker, kahve, instant çay. Buraya da üçü bir arada veya rolet koyuluyor.
Tamam, onlara birazdan kalemle daha yazarız.
Bunlar karıştırıcıları.
Yani burada şaklık diye yazıyor zaten ama süt diyor.
Hı hı.
Bunları kalemle de yazarız ki bu sırayı da karıştırmamamız lazım. Aynı sırada koymak lazım.
Evet. Ee, temiz su girişi. İki tane damacana bağlanabiliyor buraya.
Aynı seviyede olursa güzel olur.
Evet.
Hortumların kırılmaması gerekir.
Evet. Bu atık su kabı. Ee, ürün hazırlanırken artan su boşalt, buraya boşaltılıyor veya müşteri eğer ürünü almazsa geri dökerse şeyden, şu ızgaralardan buraya dökülürse bir şekilde ürün o kovanın içine akıyor.
Hı hı. Tamam, bu WhatsApp'tan göndereceğim için daha hızlı şey yapalım.
Tamam.
Çok, çünkü kısa oluyor videolar.
Buradan bardak yükleniyor.
Bardak yükleme ile alakalı nasıl yükleyeceğiz? Yaklaşık dört yüz bardak kapasiteli miydi bu?
Ee, üç yüz bardak kapasiteli. Zaten iki yüz elli bardakta su bitiyor. Onun için bar-, bardaktan önce su bitiyor genelde. Bu yana çekilerek
Peki bu makinelere alelade sıradan şey koyabiliyor muyuz?
buraya bir fişek daha koyuluyor. Şöyle.
Kağıt bardak, yoksa damakları özel mi bunların?
Ee, buna özel, e, otomat için özel üretilmiş karton bardaklar kullanılıyor. Daha ağır ve daha sert oluyor bu bardaklar.
Evet, şu damak yapıları daha düzgün oluyor ki makine daha iyi ayırt edebilir.
Evet.
Atabilsin, ayırabilsin diye.
yedi oz bardak kullanıyoruz.
Hı hı. Şuraya sıkıştırıyoruz değil mi? En, e, nihayetinde şöyle, evet.
Şuraya koyalım. Aynen.
Kendisi e, bittikçe buraya sıkıştırarak koyuyor.
Gittikçe şuradaki kule dönerek, e, diğer fişeğe geçiyor.
Tamam. Bu taraf için de aynı şey geçerli. İstersen bir miktar da oraya koyalım. Örnek teşkil etmesi bağlamında.
Evet, bu şekilde.
Bu şekilde sıkıştırmıyorum bardakları.
Yani yüz tanesi dolu olduğu zaman sıkıştırmıyor. Bu normalde üstten yükleniyor aslında. Şuradan yükleniyor.
Hmm, daha sağlıklı.
Evet. Burada maksimum, minimum, e, seviye göstergeleri var. Bu iki aralıktan birinde bittiği zaman, yani şu aralıkta bittiği zaman bardak seviyesi sorunsuz çalışıyor.
Hmm. Tamam. Ama en nihayetinde hani şurada olması gerekir bardağın. Hani en ilk aldığı yer burası zaten.
Evet.
Tamam. Bunu bir keseyim. İkinci videoyu başlatalım. Evet, bu kahve makinesi özelinde şimdi sulu sepen bir iş. Sıcaklık var, buhar var, e, kağıt var, şeker var, kam-, karamelize yapı var. Bunlardan dolayı bakteri oluşumu noktasında ciddi bir potansiyel taşıyor. O yüzden, e, olabildiğince cihazı temiz tutmak lazım. Bunun için makinenin kendi önlemi var. Şurada bakın bizi yönlendirdiği bir, e, bu rinsing push button dediği kısım var. Burada şu yıkama butonu var altında uzanan. Şu bakın. Buna bastıktan sonra ön tarafta yıkama modu çıkıyor. Şimdi bununla alakalı her mikser için ayrı tuşlar atanmış. Şu birinci mikserim. Buna bastığım zaman birinci mikserimi yıkamaya başlıyor. Birinci mikserim şu oluyor. Burayı yıkıyor. Tabii bu yeterli değil yani. Sadece otomatik yıkamaya bağlı kalırsak bu yeterli kalmayacaktır. İkinci mikserimizi çalıştıralım. Şu ikinci mikserimiz kaptaki, e, arta kalan tortuyu falan temizliyor. Şu da üçüncü mikserimiz.
Evet.
Şimdi buna basıyorum. Bu da üçüncü mikserimiz. Yani mikser dediğim şunlar. Şu an mesela duyuyorsunuz sesini, karıştırıyor. Bu, e, hani, e, güzel bir katkı fakat yeterli değil. Zaman içerisinde şu hortumlar tıkanabiliyor. Şuradaki bakın, e, kahverengi plastikler var. Bunların hepsi sökülüp rahatlıkla yıkanabilir malzemeler. Şunları görüyorsunuz. Her biri sökülüp yıkanıp kuru bir şekilde geri yerine takılabilecek malzemeler. Bir gösterelim.
Burada bunu sökmek için altta kırmızı bir klips var.
Heh, altta kahverengi, e, kırmızı bir klips var. Onu çeviriyoruz.
Bunu sola doğru çevirerek yerinden kurtarıyoruz. Ondan sonra dengeli bir şekilde çekerek çıkartıyoruz.
Bunu kurtardığımız zaman eğer hani farklı farklı yaparsak şimdi şu iki malzeme birbirine zaman içerisinde alışıyor. Eğer birbirine sürterse mikserler dönmez. Bunları taktıktan sonra şu bıçağın bu siyah kısma değmediğinden emin olalım. Ee, öbür türlü mikser dönmez, içeride tıkama yapar. Yani bu, bu değişikliği yaptıktan sonra mikserin çalıştığına emin olmak lazım.
Mikserin çalışım, yani çalışıp çalışmadığını yıkama modunda kontrol edilebilir.
Aynen, yıkama modunda kontrol edebilirsiniz. Şimdi şunu da yerine geri koyalım. Bunda bir de fan da vardı tıkamaları engellemek için, değil mi? Bu çalışan fan sesi herhalde.
Evet. Evet.
O fanın çalıştığından nasıl emin olacağız?
Çalıştığında şuradan kontrol edebiliriz.
Ona arka tarafın ya da şuradan bir çakmak ya da duman tarzı bir şey şuradan çekiyor değil mi?
Ee, arka taraftan ha doğru. Bir sigara dumanı üflendiği zaman buradan çek.
Ha, sigara dumanı olabilir. Çakmağın şeyini buradan çeker. Şu an göstere ben hissediyorum. Hafif bir tatlı hava akışı var. Şu kısımdan e, zaten hani e, nemin içeri doğru çekildiğini görürsünüz. Bu fan sesidir bu. Bu olmadığı zaman, iç-, e, içeri doğru bir çekme olmadığı zaman zaman içerisinde nemlenme olacaktır burada. Bu nemlenme de tıkanmaya sebep olur. O yüzden şu üçünde de var aynı delikten. Hafif hava, hava akışını zaten hissedilebiliyor. E, bu hava akışı olmadığı zaman tıkanmalar e, baş gösterir. Motor sesi gelen arkadan o ince motor sesi de zaten bu fanın sesini gösteriyor.
Su buharıyla da görebiliriz aslında. Yıkamayı da te- tekrar şey yapalım, ışıkla bakalım.
Hı hı. Mesela mikser, mikser iki.
Buradan gözüküyor. Buharın içeride toplanıp tekrar çekildiği gözüküyor.
Evet.
Kamerada çıktı mı?
Evet evet. Yani burada esas olan şey şu, o e, buradan fanın e, buharı, nemi çektiğinden emin olmak lazım.
Evet.
Öbür türlü tıkanma zaten ister istemez olacaktır. Özellikle nemli yerlerde ister istemez olacaktır.
Aynen.
Şimdi makinenin çalışacağı yerde nem esas.
Zaman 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 bu boruların içi de evet dolduğu zaman çıkarıp temizlenip yıkanıp kurutulup tekrar yerine takılabiliyor.
E, bunu engellemek adına yapılmış bir fan. Evet. Yani e, bu takım bir takım buna benzer tedbirler alınabilir fakat e, özellikle nemli yerlerde bu karşılaşa, sık karşılaşabileceğiniz bir şey. Şu da yapılabilir. Şurası iki yüz yirmi çıkışıydı değil mi?
Evet.
Mesela sarı lambalar var. Biz bazı özellikle çok nemli bölgelerde bunu yapıyoruz. Şuraya iki yüz yirmi fişi takılıp e, iki yüz yirmi ile beraber içeride bir ampul e, yanılırsa e, hatta biz bunu bunun içine koyalım. Bir tane yapalım. Nemli bir yerde çalışacak çünkü. İçerisinde bir sarı lamba e, yandığı zaman o e, nemlenmeyi biraz daha azaltacaktır. Yani şuradaki tıkanmalara sebep olacak şeyleri biraz daha nispeten azaltacaktır. Ama ne yaparsak yapalım temizlik, kuru bırakma, bunlar önemli yani. Şuraların zaman zaman sık sık takip edilmesi gerekiyor. Temizlik kısmı bu kadar. Tabii ki şu çöp bidonunda şunun kalması lazım. Bu kalktığı zaman, bu, e, kalktığı zaman şu kısım e, makine kendini kapatır. Bu bir şamandıra mantığında çalışan bir şey. Bir switch aslında. O çöp kovasının dolduğunu gösterir. O her daim onun içinde olması gerekir. Temizlikle alakalı başka söyleyeceğimiz bir konu var mı?
Yok.
Tamam, teşekkürler. Merhabalar. Şu an makine e, satışa hazır bir durumda. Doğru fiyatı <coughs> yükleyinizden kastettiği para atın ki alışveriş yapabilirsiniz. Doğru parayı atın şeklinde. Normalde bastığınız zaman burada fiyatı söyler. Mesela bu dört numaralı olan sade kahve dört beş liraymış mesela. Espresso kaç paraymış? beş T L'ymiş. Buraya etiket yapıştırmasanız da, herhangi bir fiyat yapıştırmasanız da butonlara basarak kaç para olduğunu rahatlıkla görebilirler.
Bu şekilde. Şimdi bu fiyatları nasıl ayarladığımızı görün. Biz hepsini beş T L ayarladık. En ideal fiyat da şu aşamada beştir. Hani yüksek gelirse üçü de ayarlayabilirsiniz. Fiyatları nasıl değiştirebileceğinizi şimdi size göstereceğiz. Şimdi makineyi açtıktan sonra şurada bakın iki tane butonumuz var. Birisi test butonu. Bu bedava ürün almak için kullandığınız bir, e, buton. Diğeri de programlama tuşu. Programlama tuşuna bastıktan sonra bu ekranda programlamayı göreceksiniz. Programlama kısmını gördükten sonra menüde ilerlememiz gerekiyor. Menüde şu şekersiz yazan aslında bu birdir. Hani bir, iki, üç, dört şeklinde gidiyor. Bu bir numaralı olan ürün. Bununla ilerliyoruz. Fiyatlar değil mi?
Evet. Burada fiyatlar tanımlanabiliyor.
Burada fiyatlar tanımlanabiliyor. Yani bir, iki, üç, dört diye buradaki birlerle karıştırmayın. Hani bir, iki, üç, dört mesela bir, e, aslında bir T L olmuş oluyor. Biz orada farklı bir parametre yaptık. Onu bir gösterelim nereden yaptığımızı.
Fiyatlar bölümünde e, fiyat bir değişkenini
Mesela fiyat bir, bu fiyat L olarak da düşünebilirsiniz ya da fiyat X olarak da düşünebilirsiniz. Bunu biz şu değeri bir T L olarak tanımladık.
fiyat iki, iki, üçü üç, dördü dört.
Fiyat üç, üç T L, dört T L. Aslında bir, iki, üç, dört T L olarak düşünebilirsiniz bunu. Evet.
Bu şekilde tanımladık.
Tamam.
Onu boş bıraktık.
Tamam. Şimdi bu fiyat tanımlamaydı yani. Bir, bir, iki, üç, dört diye tanımladık biz bunu. Yani bir aslında bir T L, iki, iki T L şeklinde düşünün. Şimdi burada fiyat seçimine giriyorum. Siz direkt fiyat seçimine girebilirsiniz aslında. Değil mi? Yani bir, e, kuruş olmadığı, e, küsurat olmadığı müddetçe direkt fiyat seçiminden tercih yapabilirsiniz.
Evet. Evet.
İlerleyelim.
Fiyat seçiminin içinde seçim bir.
Fiyat seçimi içine geldiğimizde buna bastığımda seçim bir dediğimiz seçim bir, seçim iki.
Hı hı. Seçim bir kullanılmayan bir fonksiyon.
Bunlar şekersiz, ekstra şeker kullanamayacağımız şeyler.
Evet. Kullanılmayan butonlar olduğu için.
Bununla ilerliyorum.
Hı hı.
Seçim için bununla ilerliyorum.
Seçim üç espresso ürününün fiyatı beş numaralı değişken tanımlanmış.
Evet.
Yani beş lirayı yazdığımız için beş numaralı değişkene beş T L olarak ayarlı.
beş numaralı beş T L.
Dördüncü ürün de gene aynı şekilde beş olarak tanımlanmış. İsterseniz değiştirebilirsiniz.
Nasıl değiştireceğiz?
Değiştirmeyi de şu, şu ve şu butonla yapıyorsunuz. Bununla ileri.
Fiyatın değiştirmesini.
Her değişikliği, yani en son katmandaki değişikliği bununla yapıyorsunuz. Yani men, ana, ana menü kolları arasında bununla geziyoruz.
Hı hı.
İleri geriye bunlarla gidip ge-, geliyoruz. Bunların içindeki değişiklikleri de şu ikisiyle yapıyoruz.
Hı hı.
Bunu arttırıyoruz. Şunu eksiltiyoruz.
Tamam. Mesela
Yani bunu altı lira yapmak için mesela buna basıyoruz yükseltmek için.
latte'yi mesela e, değiştirmek istediğimizde
O zaman altı numaralı seçime geliyoruz. altı numaralı seçimin fi-, fiyatı beş olarak tanımlanmış.
hı hı, burada altı diye yazıyor zaten yanında.
Onu, onu değiştiriyoruz. Mesela üç lira yapabiliriz. üç yaptık şu anda.
Tamam. altı numaralı yani latte üç T L olmuş oldu şu an.
Hı hı. Bunu kaydetmek için de ana menüye bir kere basıyoruz.
Ana menüye bastığım zaman kaydetmiş oluyor.
Sonra programlama butonuna tekrar bas.
Programlama butonuna tekrar bastığımızda şimdi fiyatı kontrol edeceğiz.
Programlama sonu diyor.
Latte'yi biz üç olarak tanımlamıştık. üç olarak gözüküyor bastığımız zaman.
Evet, mesela sade kahve kaç paraymış? Sade kahve altı liraymış.
altı lira.
Espresso kaç paraymış? beş liraymış.
beş lira.
Sütlü kahve kaç paraymış? beş liraymış.
beş lira.
Bunu bir daha yapalım. Basit bir şekilde ilerleyelim. Şimdi şuradan program tuşuna basıyorum. Geldim.
Şuradan programlama butonuna basıyoruz.
Program tuşuna bastım. Bastığımdan emin olmam lazım. Programlama yazdı. İlerliyorum. Fiyatları geçtim, tanımladık. Fiyat seçimine geldim. Fiyat seçimine geldikten sonra şurayla geldiğimde seçim bir, yani şu. Şekersizin bir fiyatı yok. İlerliyorum. Seçim ikide de aynı şekilde. Seçim üç beş T L'ymiş. Seçim dört altı T L'ymiş. Seçim dördü altı T L değil de ben beş T L'ye çekeceğim. Hangisiydi o? Şuraya da değişiklik yapabilmek için şu ikisi, şu geri.
beş numaralı buton. Hı hı.
Bu beş T L. İlerliyorum tekrar. Seçim için ilerliyorum. beş, seçim beş, yani şu beş T L'ymiş. İlerliyorum, ilerliyorum. sekiz mesela macchiato beş T L'ymiş. dokuz ma-, mochaccino o da beş T L'ymiş. on zaten olmayan bir kısım.
Kullanılmayan bir fonksiyon.
Buradan nasıl çıkacağım? Şuraya kayıt edip ödeme sistemleri dedikten sonra program tuşuna bastığım zaman benim fiyatlarım kaydolmuş olacak.
Ana menü. Evet.
Hepsi bu kadar.
Evet.
Şimdi bozuk para mekanizmasına bu makine özelinde nasıl para yüklendiği ile alakalı konuşacağız. Şimdi burada doğru e, fiyat yükleyin dediğinde anlıyoruz ki içeride para üstü verebilecek kadar, yeteri kadar bozuk para yok. O yüzden doğru fiyat yükleyin der. Yeteri kadar para olduğunda ekranda ne yazıyor?
Kendinize lezzetli bir dakika ayırın yazıyor.
Evet, yani tanıtım yazısı yazıyor. Yani doğru fiyat yükleyin yazdığında tam para atın demek. Yani mesela sade kahve beş liraysa beş lira atın. Eğer beş buçuk lira atarsanız para üstü veremeyeceğim demektir bu. Bu arada yirmi beş kuruş, elli kuruş, bir T L'leri rahatlıkla tanır. Şimdi para yüklemek ne demek? Şimdi bu makinenin bir kasası var. Şu bu kasası. Bu kasadaki paraya hiçbir zaman dokunmuyoruz. Bu kasadaki parayı hatta gerekirse ekleme bile yapıyoruz. Bu para, e, para üstü verebilmek için makine burada bir miktar şey tutar. E, kendi bünyesinde para tutar. Bunun içerisine e, ilk etapta ve sonrasında nasıl para dolduracağım onun üzerine bir çalışacağız.
Ee, F butonuyla menüye giriyoruz.
Fonksiyon butonu F, fonksiyonlar aklımızda kalsın.
Tüp counter saydı galiba. Bunun içinde e, man manuel recharge.
Manuel recharge.
Manuel recharge.
Evet, manuel recharge, yani şarj etmekten aklınıza kalsın.
Elle doldurma.
Recharge. Manuel doldurma. Manuel recharge. Yani manuel yeniden doldurma demek.
Enter diyoruz.
Enter dediğiniz zaman şurada zaten şu tüpleri temsil eder şu rakamlar. Şunların her biri bir tüpü temsil eder. Biz para attıkça bu tüplerin içerisinde paralar e, tutulacaktır.
Evet.
Şimdi elimizde ben bir şey getirip geleyim, torba getireyim, para ekleyelim bir miktar.
Bunun haznesinde bir T L tutma yok. yirmi beş kuruş, elli kuruş. O paraları teker teker olmak koşuluyla karışık atabilirsiniz. Ama böyle hani döker gibi değil, birer birer atıyoruz. Bakın burada mesela attığım para şu an nereye birikiyor? Şu bir, iki, üçüncü tüpe birikiyor yani. Şurada dört tüp var ya. bir, iki, üçüncü tüp. Şuna birikiyor paralar. Bunun kağıt para olmadığı için üzerinde bir T L tutması zaten mantıksız. yirmi beş kuruş, elli kuruş. beş on tutuyor muydu?
Tutuyor evet. beş on
beş on varsa beş on da tutabilirsiniz. yirmi beş kuruş, elli kuruş gibi. Çok da kıymet harbiyesi kalmadı beş on kuruşun artık. Hatta biz bu attıklarımızı içinde de gönderebiliriz ilk etapta size kolaylık olsun diye. Evet. İçerisine bu miktar, e, biraz daha koymak lazım da ben hani videoyu kısa tutmak adına bir miktar daha ekledim. Ekledikten sonra Enter E S C dediğim zaman çıkmış oluyorum.
Escape. Hı hı.
Bunlar aynı zamanda, e, şu tüpleri de temsil ediyor değil mi? Yani para düşürebiliyordum bunlardan.
Ee, onu şuradan yapıyoruz.
En, e, fonksiyonlara girdikten sonra
Fonksiyona giriyoruz. E, Diagnostics. Enter. Sağ. Yok. Bekle. Tube Util. Buradan. Unit. Manual Distribute.
manuel, zaten bu da aynı manuel, e, distribution, yani manuel dağıtmaktan distribütör denir yani dağıtıcı. Manuel distribütörden, e, akılda kalacak. Mesela şurada da
Evet, şu anda bütün butonlar şey tanımlı. Distrib distribütöre tanımlı.
evet. Şunların her biri bir tüp temsil ediyor.
Escape sadece geri çıkıyor.
Evet.
Menüden çıkıyor.
Tekrar içine giriyorum. Şu mesela F şu tuş demek aslında artık.
Evet.
Şu şu demek.
F, A, A e, birinci, birinci tüp.
Burada para olduğu için düşürüyor. Evet. Bu şekilde para düşürmek istersek şayet. Ama buraya daha ziyade para tam-, tamamlamamız gerekiyor. Çok basit. Tekrardan gösterelim nasıl para dolduruyoruz. Bunun içine basıyoruz. Tüp counters değil, ilerliyorum. İlerliyorum. Özür. Fonksiyonun içine girdikten sonra evet, Enter'a girip e, manuel recharge bir üç yani.
İkinci menü. Bir geri bas.
Enter'a giriyorum. Başlıyorum paramı doldurmaya. Bir, bayağı bir atmışım mesela şu elli kuruş şurada görüyorsunuz. on dört tane elli kuruş atmışım. sekiz tane e, yine elli kuruş atmışım. Burada doldurduğum paraların miktarını görebiliyorum. Bu ihtiyacı kadar olanını alır. Aldıktan sonra bozuk paraları şu kısımda biriktirir. Şu kısımda dolar. Bunda para takılma şişmede nasıl müdahale ediyoruz onu bir anlatalım. Neler yapıyoruz?
Para takıldığı zaman e, üst kapakta takılabilir. Şurada. Bunu açıyoruz. Eğer e, buradan dökülme, döküldü mesela, içinde tıkanma yaptı. Şu para kasetini de çıkartabilirsiniz bu şekilde.
Bunun bir kalibrasyonu var mı? Gidip gidip geldi yani mekanik kalibrasyon var mı diğerlerinde olduğu gibi?
Kalibrasyonu yok. Bunda e, şey var. Kızılötesi sensör var. Tüplerin doluluğunu kontrol eden.
Hmm.
Böyle bir kalibrasyon yapacak bir sensör yok.
Elle doldurma yapamıyor.
Elle, do elle doldurma yaptığımız zaman makine içindeki bozuk parayı bilemiyor.
Yukarıdan tanıtarak doldurma. Bilemiyor, tanıyamıyor.
Onun için manuel deşarj yapmak zorundayız.
Tamam. Para doldurmak da bu şekilde. Bir de arızalardan bahsedelim son olarak. Kapatalım bu videoyu.
Şekilde.
Şimdi e, burada bakın birçok dilde arıza kodlarıyla alakalı bir tablomuz var. İşte birden başlıyor otuz dörde kadar. Sağ tarafta bize en yakın olan dil burada İngilizce. Mesela ekranda off e, bir numaralı bir hata verdiği zaman add cups dediği bardak yükleyin. Mesela iki dediğinde check payment system diyor. İşte ha, ödeme sistemini kastediyor.
Ödeme sistemini kontrol ediyor.
altı dediğinde mesela no water. En çok bunu göreceksiniz muhtemelen. Su olmadığı zaman no water yazar ekranda. altı B yazdığı zaman check water refilling tank diyor. Bunu dol-, birkaç kere doldurmaya çalışıp da dolduramadığı zaman bu hatayı verir. Makineyi o süreçte aç kapa yapmanız gerekir. Ee, gibi bu şekilde aşağı doğru giden bir, e, ünite var. En çok karşılaşacaklarımız neler? Ee, hocam isterseniz bunun üzerinde bir kısaca duralım Ömer Bey.
Ee, en çok bardak yok hatasıyla karşılaşırız. Hata değil aslında da bu bir dol, yani aynen dolum ihtiyacı.
Eksi, kendini kapatır makine.
Bardak olmadığı zaman
Bardağı koyup makineyi aç kapa mı yapıyoruz o durumda?
bardağı koyuyoruz. Makineyi açıp kapatma imkanımız yoksa e, şu e, şamandırayı da yukarı aşağı hareket ettirdiğimiz zaman makine aynen kendini resetliyor.
Kendini resetliyor. Hı hı.
Su kalmıyor. Su kalmadığı zaman arızaya geçiyor.
Suda da aynı şeyi yapsak, e, çekmeye başlar mı?
Suda da e, aynı şeyi yapsak çekmeye başlar, evet.
Tamam. Şu kola bu arada dikkat edelim. Damacana alıp çıkarırken bu çok bulunmayan nadir bir kol. Ee, hani damacana inip, e, yani alıp çıkarırken çarpıp kırılabiliyor ama bu kola dikkat edin. Bu kol zarar görmez. Yani damacana, yani kolunuz çarpabilir genel itibariyle. Bu kola dikkat edelim.
İlk kurulum anında e, su kazanı biraz büyük olduğu için e, suyu su yok hatası veriyor.
Hı hı.
Suyu çekiyor, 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 kazanı belli bir miktar dolduruyor.
Hı hı.
Ondan sonra belirlediği süre içinde kazan full olmadığı için e, hataya geçiyor. O zaman ilk kurulum esnasında birkaç sefer aynen su şamandırasını yukarı kaldırıp aşağı indirerek tekrar su almaya başlamasını sağlayabilirsiniz.
Ne yapacak? altı B yazdığı zaman şu birkaç kere, e, resetleme yapacağız. Şamandıradan bu birkaç kere ilk doldurmada biz şimdi boşaltacağız suyu.
İlk doldurmada birkaç kere. Aynen.
Ee, ilk doldurmada, e, bu üç dört kere hatta diyebilir aynı hatayı.
Aynen.
Tamam. Başka nelerle karşılaşabiliriz?
Kazan dolduktan sonra zaten e, kazan sürekli suyla dolu olduğu için böyle bir sorunla karşılaşılmıyor tekrar. Makineyi eğer taşı, taşıyacak olursanız kazandaki suyu boşaltmanız gerekecek. Kazandaki suyu boşaltmak için de buradaki hortumu, buradaki hortumun ucunda bir tıpa var şöyle plastik.
Orada bir yüzük var. Daha doğrusu bunda tıpaymış, evet.
Şu şekilde çıkartıyorsunuz bunu.
Sıcak su ihtiyacı olduğunda da bunu kullanabiliriz, doğru mu?
Ee, aynen. Bunu böyle akıtarak kazandaki suyu boşaltabiliyorsunuz.
Hı hı. Tamam.
Başka mesela sıcaklığa geçemem, ısıtamama. İlk takıldığı zaman bir on beş, e, özellikle de kışın on beş yirmi dakikayı buluyor ısıtması, sıfırdan ısıya geçmesi. Ekranda işte hani doğru para yükleyiniz ya da, e, hani lezzetli bir seçim yapınız yazısı gelinceye kadar, e, bir on beş yirmi dakika geçiyor doğru ısıtmaya gelinceye kadar ama yarım saat bekledik.
Ekranda ısı yazar o esnada.
Aynen ekranda ısı yazar. Yarım saat bekledik, ısınmadı makine. Ne yapacağız?
O zaman ee, boiler hatası verir. Hangisiymiş o? otuz, otuz, otuz iki, otuz iki, otuz iki numaralı hatayı verir büyük ihtimalle.
Check instant otuz iki otuz iki A nolu hatayı verir.
Aha. O zaman tekrar fişini çıkarıp taktığımız zaman tekrar ısıtmaya başlayacak.
Bundaki diğer İtalyanlarda olduğu gibi, e, şey için bir rezistans var mı? Kazan için ekstra bir, e, şey var mı? Sigorta, rezistans sigortası.
Var. Isı, ısı sigortası var. Isı, ısı sigortasına da kazanın üst bölümünden ulaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Şu, şu üç vidayı söküp şu sacı alıyorsunuz.
Oradaki vidayı açıyorum. Hı hı.
Bu sacı aldığınız zaman içinde kazanı göreceksiniz. Kazanın üst tarafında yuvarlak silindir şeklinde bir ısı, e, rezistans, ısı şeyi var, sigortası var.
Elle değmemesi tavsiye olunur.
E, kazana değmemekte fayda var. O üzerindeki rezistansların problarında da iki yüz yirmi volt elektrik var.
Hı hı. Doğru.
E, o ısı sigortasının üzerinde kahverengi kare küçük bir düğme var. Ona bastığınız zaman sigorta tekrar eski haline gelip çalışır hale geçiyor.
Aynen o sigorta, e, yüksek, e, işte voltaj dalgalanmasında vesairede atıp kendini korumaya geçebiliyor. O kahverengi, şu sacın arkasındaki kahverengi, e, butona bastığınız zaman, e, bu rezistans sigortası kendine gelmiş oluyor. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı makinemizle alakalı?
Benim yok.
Bu sıkı temizlik yapmak lazım. Bu makineler hani özellikle ilk birkaç hafta için, e, hani çocuk gibidir. Çok sıkı takip edilmezse hani, e, sağlıklı hizmet veremeyeceğiniz için para da kazanamazsınız. Motivasyonunuz düşer. Temizliğini sıkı takip etmek lazım. Şu kanisterleri ağzına kadar doldurmanıza gerek yok. Bunların doğru yerde oturduğundan emin olun bu arada. Bunları yani yarı seviyelere kadar ürün, ürün doldursanız kafi. Ürünlerini, e, yani alelade alabilirsiniz. Çikolatayı, sütü, şekeri, kahveyi ta ki ins-, çaya gelinceye kadar. Normal posalı çay bunda kullanılmaz. Bunda instant dediğimiz eriyen bir çay var. Ondan kullanabilirsiniz. Ha bu çay yerine başka bir şey de verebilirsiniz siz. Yani yine eriyebilen başka bir ürün de verebilirsiniz burada. Şurada da hakeza burada mesela bir öncekinde oralet verilmişti. Siz oralet yerine kivi verebilirsiniz. Farklı bir ürün verebilirsiniz. O size kalmış. Burada, e, mesela şu anki düzeninde çay ve oralet şeklinde verebilirsiniz. Eğer çayı beğenmezseniz de dediğim gibi farklı bir ürün denenebilir ama instant çay da gayet güzeldir. Tüketime uygundur yani.
Bir de bu kanisterleri çıkarttığınız zaman geri, geri yerine takarken şuna dikkat edin. Önce bu üstteki tırnak yerine geçiyor.
Evet.
Sonra alttaki e, mix şey alttaki motor motorun şeyi var, dişlisi var. Oraya geçiyor kanister.
Hı hı.
Yalnız oraya geçtiğinden emin olun. Bazen dişli çark e, yanlış pozisyonda kaldığı zaman tam olarak geçmemiş olabiliyor.
Dönmeye başlıyor, ürün alamıyor kişi.
Aynen. Yani diğerlerinden biraz alt kısmı ileride kaldığı zaman e, çark yerine oturmamış olabiliyor.
Aynen. Yani arkaya tam düzgün oturması lazım ki ürünü dökebilsin.
Aynen. Diğerleriyle aynı seviyede olması gerekiyor bu kanisterin.
Tamam. İçinde bir miktar numune ürünler var herhalde, değil mi?
Var.
Tamamdır. Birazdan da bir test videosu göndereceğiz. Teşekkürler.
Konuşuruz.
Evet, şimdi arkadaşım kendine köpüklü bir kahve aldı. Şimdi ben de alacağım. Paramızı yükleyelim. Yiyecek içecek makinesinde bozdurulan para, kağıt para burada. Bakın at saydırıyor. Bunlar ikisini aynı anda atmaya çalışma e, şeklinde değil. Yavaş yavaş birer birer atacak şekilde. Tabii ben de hep şu an yirmi beş kuruş olduğu için biraz yüksek gidiyor. Bir elli kuruşumuz var, onu atalım. Evet. Hatta bir liram da var, onu da atalım. Bunu sevmedi. dört yetmiş. Hatta şuradaki elli kuruşunu da atayım. Tabii para nemliyse, ıslaksa, tozluysa e, almayacaktır. Sütlü, şekersiz. Evet, şekersiz isteyelim. Sütlü kahve alalım. Hazırlıyor şimdi benim ürünümü. Bardağımı attı. Doğru bardak kullanmak bu işte çok önemli. Alelade bir kağıt bardak kullanırsanız kısa zamanda kağıt bardak mekanizması e, zarar görecektir ve diller ayırmaya baş, ayırmamaya başlayacaktır ve devamlı bardak takılma problemi yaşayacaksınız. O yüzden otomat bardağı diye kullanılan yetmiş onluk bardaklar var. E, kartal bardak var. Yani ister biz buradan da gönderebiliriz. Ordu'dan da e, tedarik edebilirsiniz ama bunlara özel olması lazım. Bilginiz olsun. Afiyet olsun. Güle güle kullanın.